Kolonoskopi nedir? Kalın bağırsağın ucunda kamera ve ışığın olduğu bükülebilen bir cihaz olan kolonoskop ile incelenmesi işlemidir. Kimlere kolonoskopi yapılır? elli yaş üzerindeki kişilerin rutin bağırsak taramaları amaçlı kolonoskopi önerilmektedir. Dışkıda gizli kan pozitifliği varlığında, birinci derece yakınlarında bağırsak kanseri öyküsünün olması durumunda, radyolojik görüntüleme sırasında saptanan şüpheli görünüm varlığında, nedeni açıklanamayan anemi ve demir eksikliği varlığında, tanısı konmuş kolon kanseri vakalarının takibi amaçlı, bağırsakta var olan poliplerin takibi ve çıkarılması için polipler kolonoskopi sırasında kolayca saptanır ve çıkarılabilir. Böylece kolon kanseri riski önemli oranda azaltılır. Bu amaçla da kolonoskopi önerilmektedir. Karın ağrısı, ishal, kabızlık nedenlerinin araştırılması için kolonoskopi önerilmektedir. Makattan kan gelmesi, kanlı dışkılama şikayeti varsa, dışkılama alışkanlığında değişiklik, kilo kaybı, karın ağrısı gibi kolon kanserinden şüphelenilen durumlarda kolonoskopi önerilmektedir. Bağırsağın iltihabi hastalıklarının teşhisinde de kolonoskopi yapılmaktadır.